Ortak nerede?
Ortak bilmiyorum ki. Abi bilmiyorum ki nereden sıkıyor bu. Ortak hafif toplayalım bir şeyler. Ondan sonra arabaya binelim gidelim.
Aynen.
Heh. Hatta iki araba yapalım. Biri alırken diğeri etrafta dolaşsın.
Tamam. Ben çat sarıya indim o zaman.
Ortak biri daha senin oraya indi, haberin olsun. Ben inmedim ha. Ben arkadaki iki katlı sarılara indim. Araba var mı o kahverenginin önünde ortak?
Buggy var.
Ortak aynı güzergahta gezeceğiz. Drop kovalayacağız.
Tamam.
Ortak gel. Ortak bir araba var. Süreyim mi üzerlerine?
Sür.
Gel.
Aa ortak düştüm. Düştüm. Aa, bana doğru gel, arabaya al. Ben bayıldım gel.
Nerede?
Kaçtılar.
Ortak sen nasıl düştün ya?
Ya yanlışlıkla elimdeydi ya çayı alırken. Bu yola devam edelim.
Evet.
Aman ha aman. Dikkatli ortak.
Ortak bir buggy durdu, buggy'e vur. Nerede?
Kim nerede ortak?
Ha, çok güzel ya.
Ya kim nerede olabilir ortak? Ortak nerede?
Ortak bilmiyorum ki. Abi bilmiyorum ki nereden sıkıyor bu.
Ya
Allah sen belanı versin. Adam benim evde, benim evde.
sen nerede? Ama ortak ses almadı.
Ben hiç ses vermedi ki. Vallahi ses vermedi orada bak, emin ol.
Ortak aynen o evde. Odada. Ha odada aynen. Bas ya bas gitsin, tek kişidir ibne kalmış basıyor. Sağda. Sağda.
Oğlum siz kime sıkıyorsunuz ha? Siz kime sıkıyorsunuz?
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. İki kişisiniz. İki kişiler. Tamam mı?
Şerefsizler pusmuşlar.
Allah Allah pus. E. İbnenin çocuğu.
Vallahi moralimi sıfır ettiler ha.
Adam var. Tepeye git tepeye. Geliyorlar.
Ortak sesi kız.
Buradayım ortağım. Bak karşında sağda kullige girmiş.
Gördüm. Oha her yerde adam var ya.
Ortağım neyin peşindesin? Ne yapmaya çalışıyorsun?
O altta az önce adam vardı. Sen görmedin onu.
Orta vuruşu gördün mü?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ortak gösterme. İki kişiler. İki kişiler sana bakıyorlar. Biri sağda, biri solda.
Ben de vurdum sana. Hadi bak.